Merhaba sevgili arkadaşlar, Bizim Okul Eğitim Kanalı'ndan herkese sevgiler, saygılar. 3. sınıf Türkçe ders kitabı sayfa 300. 8. tema sonu değerlendirme çalışmaları, tema sonu çalışmaları. Aşağıdaki şiiri okuyalım. Bay Bulut'un Salıncağı. Bay Bulut'un gözlerinden yaşlar süzülmüş bak. Oyuncağı mı kırılmış acaba, yoksa annesini mi özlemiş? Bay Bulut gülümsemiş çocuğa ve şöyle demiş. Gözyaşı değil onlar. Topraklar mis kokacak, ağaçlar çiçek açacak. Dünya yeşile boyanacak, biz indikçe yeryüzüne. Çocuklar gökkuşağına salıncaklar kuracak. Aşağıdaki soruları cevaplandıralım. 1. Çocuk neden Bay Bulut'un gözlerinden yaşların süzüldüğünü düşündü? Oyuncağının kırıldığı ya da annesini özlediği için üzüldüğünü düşündü. 2. Bay Bulut çocuğa ne dedi? Gözyaşı değil onlar, topraklar mis kokacak, ağaçlar çiçek açacak, dünya yeşile boyanacak dedi. 3. Şiirin konusu nedir? Şiirin konusu bulutlardan akan yağmur sularının doğayı besleyip yeşillendirdiğidir. Dördüncü ve son sorumuz, şiirin ana duygusu nedir? Şiirin ana duygusu suların doğamız için önemidir. Sayfa 301 ile devam edelim. Doğru yanlış. Eser adlarının başında ve sonunda iki nokta kullanılır. Eser adlarının başında ve nokta iki nokta kullanılmaz. Bunu vurgulamak istiyorsak tırnak işareti kullanılabilir. 2. Karşılıklı konuşmalarda konuşmanın ve konuşmacının değiştiğini belirtmek için cümlenin başında konuşma çizgisi kullanılır. Evet, konuşmacılar değişiyorsa konuşma çizgisiyle bu durum belirtilebilir. 3. Sevinç, korku, şaşma gibi duyguları anlatan cümlelerin sonuna ünlem işareti. Evet, sevinç, korku varsa arkadaşlar sonuna ünlem işareti konulabilir. 4. Rakamlara gelen ekleri ayırmada tırnak işareti kullanılır. Evet, rakamlara gelen ekler arkadaşlar burada tırnak işareti demiş. Tırnak işareti kesme işareti olacak. Bunu değiştirelim, yanlış. Bir cümlede özel olarak vurgulanmak istenen ifadenin başında ve sonunda kesme işareti kullanılır. Yanlış. Sıralı cümleleri ayırmada virgül kullanılır. Doğru. Kendisiyle ilgili örnek verilecek cümlenin sonuna nokta kullanılır. Nokta değil. İki nokta kullanılır. Yanlış. Hitap sözlerinden sonra virgül kullanılır. Evet, bu ifademizde burada yanlış yapmışsak hitap sözlerinden sonra virgül kullanılır. Bunu da doğru olarak düzeltelim. Buraya yanlış yazmışız. Hitap sözlerinden sonra örneğin sevgili öğretmenim yazarken arkadaşlar mektup yazarken örneğin hitap cümlesi kullanıyorsak virgül kullanılır.
Sincap Orman Çocuk Dergisi'ne aboneyim. Evet, Sincap Orman Çocuk Dergisi'ne. Buradaki derginin adı arkadaşlar büyük harfle yazılması gerekiyor. Yanlış. 11 Kasım Milli Ağaçlandırma Günü. Evet, buradaki 11 Kasım özel isim olarak düşündük. Kasım'ın K'si büyük. Başında çünkü bir sayı var. Milli Ağaçlandırma Günü yine günün ismi olduğu için özel isim olarak düşünüyoruz. Bir ifademiz doğru. Güleç Sokak'ta bahçeli evimiz var. Adreslerde yine özel isim olarak düşünüyorduk. Doğru. Palmiye ağacına geldik. Sayfa 302. Yukarıdaki görselde gördüklerinizle ilgili duygu ve düşüncelerimizi yazalım. Yukarıdaki görselde kartop oynayan, kardan adam yapan ve eğlenen çocuklar görüyorum. Görsel bana heyecan, mutluluk ve karın tatlı esintisini hissettirdi. 2. Bazı kuş türleri havalar soğumaya başladığında daha sıcak yerlere göç ederler. Bu şekilde daha kolay yiyeceğe ulaşabilirler. Fakat sıcak bölgede göç etmeyen kuş türleri de vardır. Bu kuş türleri soğuk havalarda da yiyecek bulabilirler. Bazen de önceden sakladıkları yiyecekleri tüketirler. Yukarıdaki metni okuyalım. Metinle ilgili iki tane soru hazırlayalım. Bazı kuş türleri neden sıcak yerlere göç ederler? Yiyeceklere daha kolay ulaşabilmek için sıcak yerlere göç ederler. İkinci sorumuz, sıcak yerlere göç etmeyen kuşlar besin ihtiyaçlarını nasıl giderirler? Soğuk havalarda da besin bulabilirler ve önceden sakladıkları besinleri tüketirler.
Eğitim videomuz burada sona ermiştir. Yeni eğitim videolarıyla tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, takipte kalın.
Merhaba sevgili arkadaşlar, Bizim Okul Eğitim kanalından herkese sevgiler, saygılar. 3. sınıf Türkçe ders kitabı sayfa 300. 8. tema sonu değerlendirme çalışmaları, tema sonu çalışmaları. Aşağıdaki şiiri okuyalım. Bay Bulut'un Salıncağı. Bay Bulut'un gözlerinden yaşlar süzülmüş bak. Oyuncağı mı kırılmış acaba, yoksa annesini mi özlemiş? Bay Bulut gülümsemiş çocuğa ve şöyle demiş. Gözyaşı değil onlar. Topraklar mis kokacak, ağaçlar çiçek açacak. Dünya yeşile boyanacak, biz indikçe yeryüzüne. Çocuklar gökkuşağına salıncaklar kuracak. Aşağıdaki soruları cevaplandıralım. 1. Çocuk neden Bay Bulut'un gözlerinden yaşların süzüldüğünü düşündü? Oyuncağının kırıldığı ya da annesini özlediği için üzüldüğünü düşündü. 2. Bay Bulut çocuğa ne dedi? Gözyaşı değil onlar, topraklar mis kokacak, ağaçlar çiçek açacak, dünya yeşile boyanacak dedi. 3. Şiirin konusu nedir? Şiirin konusu bulutlardan akan yağmur sularının doğayı besleyip yeşillendirdiğidir. Dördüncü ve son sorumuz, şiirin ana duygusu nedir? Şiirin ana duygusu suların doğamız için önemidir. Sayfa 301 ile devam edelim. Doğru yanlış.
Eser adlarının başında ve sonunda iki nokta kullanılır. Eser adlarının başında ve nokta iki nokta kullanılmaz. Bunu vurgulamak istiyorsak tırnak işareti kullanılabilir. 2. Karşılıklı konuşmalarda konuşmanın ve konuşmacının değiştiğini belirtmek için cümlenin başında konuşma çizgisi kullanılır. Evet, konuşmacılar değişiyorsa konuşma çizgisiyle bu durum belirtilebilir. 3. Sevinç, korku, şaşma gibi duyguları anlatan cümlelerin sonuna ünlem işareti. Evet, sevinç, korku varsa arkadaşlar sonuna ünlem işareti konulabilir. 4. Rakamlara gelen ekleri ayırmada tırnak işareti kullanılır. Evet, rakamlara gelen ekler arkadaşlar burada tırnak işareti demiş. Tırnak işareti değil, kesme işareti olacak. Bunu değiştirelim, yanlış. Bir cümlede özel olarak vurgulanmak istenen ifadenin başında ve sonunda kesme işareti kullanılır. Yanlış. Sıralı cümleleri ayırmada virgül kullanılır. Doğru. Kendisiyle ilgili örnek verilecek cümlenin sonuna nokta kullanılır. Nokta değil, iki nokta kullanılır. Yanlış. Hitap sözlerinden sonra virgül kullanılır. Evet, bu ifademizde burada yanlış yapmışsak hitap sözlerinden sonra virgül kullanılır. Bunu da doğru olarak düzeltelim. Buraya yanlış yazmışız. Hitap sözlerinden sonra örneğin sevgili öğretmenim yazarken arkadaşlar, mektup yazarken örneğin hitap cümlesi kullanıyorsak virgül kullanılır. Sincap Orman Çocuk Dergisi'ne aboneyim. Evet, Sincap Orman Çocuk Dergisi'ne, buradaki derginin adı arkadaşlar büyük harfle yazılması gerekiyor. Yanlış. 11 Kasım Milli Ağaçlandırma Günü. Evet, buradaki 11 Kasım özel isim olarak düşündük. Kasım'ın K'si büyük. Başında çünkü bir sayı var. Milli Ağaçlandırma Günü yine günün ismi olduğu için özel isim olarak düşünüyoruz. Bir ifademiz doğru. Güleç Sokak'ta bahçeli evimiz var. Adreslerde yine özel isim olarak düşünüyorduk. Doğru. Palmiye ağacına geldik. Sayfa 302. Yukarıdaki görselde gördüklerinizle ilgili duygu ve düşüncelerinizi yazalım. Yukarıdaki görselde kartop oynayan, kardan adam yapan ve eğlenen çocuklar görüyorum. Görsel bana heyecan, mutluluk ve karın tatlı esintisini hissettirdi. 2. Bazı kuş türleri havalar soğumaya başladığında daha sıcak yerlere göç ederler. Bu şekilde daha kolay yiyeceğe ulaşabilirler. Fakat sıcak bölgede göç etmeyen kuş türleri de vardır. Bu kuş türleri soğuk havalarda da yiyecek bulabilirler. Bazen de önceden sakladıkları yiyecekleri tüketirler. Yukarıdaki metni okuyalım. Metinle ilgili iki tane soru hazırlayalım. Bazı kuş türleri neden sıcak yerlere göç ederler? Yiyeceklere daha kolay ulaşabilmek için sıcak yerlere göç ederler. İkinci sorumuz, sıcak yerlere göç etmeyen kuşlar besin ihtiyaçlarını nasıl giderirler? Soğuk havalarda da besin bulabilirler ve önceden sakladıkları besinleri tüketirler.